Ananı satayım. Oyun bozuldu. Ananı satayım. Oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Hiçbir şey ilerletemiyorum. Ananı satayım. Oyun bozuldu. Ananı satayım. Hala bozuldu mu? Ananı satayım. Ne dedim ki? Yine yazacağım. Yemin ederim oyun, yemin ederim oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Bir daha yapsam oyun bozulur mu? Arkadaşlar ben yine yapacağım. Canlı girdiğimde en son oyun bozuldu. Size göstermeden böyle hızlı ses çıkıyordu. Ben de dedim ki videoyu başlatayım. Merhaba diyemeyeceğim çünkü gerçekten efsane oldu. Can Celet yani kapanmış. O yüzden herhalde bozuldu arkadaşlar. Yani inanamıyorum resmen. Oyun resmen kendini direkt bozdu.
Ben yanlışlıkla B'ye bastığımda böyle oyun durdu. Hiçbir şeye geri alamıyorum. Ve dı diye bozulmuş sesleri geliyordu. Bakın o yüzden cancel diyor. Bir daha yapacağım ama farklı. Şurada. Yanlışlıkla bile dokunduğumda oyunlar dondu. Bir şey falan dokunduğumda oyun bozuldu. Ama saçım oyundan çıkmıyor. Yemin ederim bu video gerçekten efsane. Videoyu boş boşuna çektim. Bay bay.